Herkese hayırlı geceler değerli izleyicilerim. Nasılsınız? İyi misiniz? Bu gece sizlere şu anda saat 11 kayısı reçeli yapacağım. Kayısı reçelinin akşamdan şekerlenip ıslanması gerekiyor. O yüzden size şimdi onu göstermek istedim. Kayısılarımızın olgunlaşmış olanlarını böyle seçtim. Bu şekilde çekirdeklerinden çıkartıp büyük olanları da dilimleyerek tenceremize alacağım. Kayısıları ben sirkeli suda bekletip tekrar duruladım arkadaşlar. Suyu süzüldü. Onu size belirteyim. Çekirdeklerinden ayıracağız böyle. Tam da mevsiminde olan reçel, çilek reçeli olsun, kayısı olsun. Evimizde yapılan doğal olanını hiçbir zaman satın almanın tadı tutmaz. O yüzden az da olsa kendimiz yapmaya çalışalım. Böyle ufak ufak doğrayacağız. Gördüğünüz gibi kayısılarımızı doğradım. Dilim dilim halinde ve üzerini kaplayacak kadar da toz şeker ilave edeceğim. 2, tam 9 kaşık şekerimizi ilave ettik. Gördüğünüz gibi. Eğer size bir şey söyleyeyim. Şu kayısımızın çekirdekleri tatlıysa kırın arkadaşlar. Bunu reçelinizin içine atabilirsiniz. Şimdi böyle ısladığınız zaman. Benimkinin çekirdekleri acı. O yüzden katmadım. Ama eğer tatlıysa katın. İnanın çok güzel koku oluyor. Şimdi tenceremizin kapağını kapatacağım.
Böyle sabaha kadar reçelimizin yapımını başlayacağız. Bekleyecek. Şekerlerin güzelce erimesi lazım. Kısık ateşte yavaş yavaş pişireceğiz eridikten sonra. Sabaha kadar bekletmiş olduğumuz kayısılarımızı şöyle göstereyim. Şekeri eridi. Bunu güzelce karıştıracağım arkadaşlar. Daha sonra ocağımıza alıp reçelimizi pişirmeye başlayacağım. Ocağımızı aldım. Kapağı açık bir şekilde gördüğünüz gibi kısık ateşte yavaş yavaş pişecek. Her dakikasını size azar azar çekeceğim. Gördüğünüz gibi köpük köpük oldu arkadaşlar. Altını kıstık kaynadıktan sonra yavaş yavaş pişmesini bekleyeceğim. Kayısılarımız pişmeye başladı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İnanın o kadar güzel mutfakta koku yayıldı ki mis gibi buram buram kokular. Tazecik kayısı kokusu. Reçelimizin arkadaşlar gördüğünüz gibi şu ortasına biriken köpüğü alacağım. Kaynarken olan köpük değil de bu son pişmeye yakın olan köpüğü mutlaka alın. Çünkü parlaklığını önlüyor. Ve bir adet şu gördüğünüz limon tuzunu içine atıyorum. Karıştıracağım. Yavaş yavaş karıştıracağım. Çünkü artık kayısılarım pişti. Ezilir diye ağır ağır limon tuzunun erimesini sağlayacağım. Reçelimizi piştikten sonra da tekrar göstereceğim. Reçelimiz pişti. Gördüğünüz gibi kaseme aldım. Henüz sıcak ama kıvamını şöyle size göstereyim arkadaşlar. Böyle akışkan bir kıvam. Soğuduktan sonra daha koyu hale gelecek. Soğuduktan sonra buzdolabına koyacağız. Orada ağzını sıkı şekilde kapatıp kavanozlarda saklayabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bugün böyleydi. Kayısı reçeliyle geldim karşınıza. Pratik, çok kolay. İstediğiniz meyvelerden reçel yapabilirsiniz. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.